Merhaba arkadaşlar, Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz güzel lastik çalışmasının yapımını paylaşmak istiyorum. Ee, özellikle yeni başlayan arkadaşlarım için e, bazı e, hani öğretilerle birlikte e, bu işlemi yapacağız. Bilen arkadaşlarım için de değişik bir fikir olsun, değişik bir lastik çalışması olsun diye düşündüm ve bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle yeni başlayan arkadaşlarım için anlatıyorum. Ee, şöyle ipimi elime alıyorum. Ne yapacaksam arkadaşlar o kadar burada ip bırakmam gerekiyor. Kaç tane ilmek atacaksam o sayıda ya da daha fazla bırakmam gerekiyor. Sonra sökmek zorunda kalmayın diye bunu da söylemiş olalım. Şimdi işaret, önce serçe parmağımın arasından ipimi geçirdim. Sonra işaret parmağımı bu şekilde doluyorum. Sonra getiriyorum, baş parmağımı doluyorum arkadaşlar. Ve şu serçe parmağımla tutuyorum bu ipimi. Şimdi şişimin bir tanesini aldım. Baş parmağımdaki yerden geçirdim. Daha sonra diğerinden geçiriyorum ve üzerinden atlatıp bu şekilde bir ilmek toplamış oluyorum. Şimdi daha sonra yine aynı şekilde bakın baş parmaktan aldım. İşaret parmağımdan gelen ipi aldım ve bu şekilde birbirine ekleme yapıyorum arkadaşlar ve ilmek toplamış oluyorum. Bunu buraya dolayabilirsiniz. Bakın buradaki ipi şu şekilde aldım ve çekiyorum içerisinden. Çift olarak ilmeklerimizi toplayalım. Bu kadar yeterlidir. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, bir tane daha on iki tane ilmek yeterli olacaktır. Şimdi arkadaşlarım bundan sadece hani lastik olarak değil, böyle atkılar da yapabilirsiniz, hırkalar da yapabilirsiniz. Dilediğiniz her türlü örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi giriş yapıyorum. Bakın ilkine giriş yaptım. İçerisinden ilmeğimi çıkarttım ve şu şekilde çekiyorum. Daha sonra bunu şişimden çıkartıyorum, buradaki şişimden.
Yanına hemen e, bir tane bu şekilde bakın önde ipim arkada, ipim arkada bu şekilde alıyorum ve çıkartıyorum. Tekrar şimdi bir tane düz, burası bizim modelimizin arka tarafı olacak arkadaşlar. O yüzden bir tane bunu yaptıktan sonra iki tane bu şekilde aldım. Bakın ipimi öne alıyorum önce. Şu şekilde duran ipimi öne alıyorum. İpimin arkasından bakın şöyle buradan da giriş yapıyorum ve şu parmağımla içerisinden bir ilmek oluşturur gibi şu şekilde yapıp çıkartıyorum. Bunu iki defa yapıyorum arkadaşlar. İki tane bu şekilde örüyorum. Daha sonra gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar ipimi öne alıyorum. İki tanesini ters olarak örüyorum. Şimdi bir tanesini yine düz olarak, yani ipim arkada bakın. Oradan hemen ilmeğimi alıp örüyorum. Daha sonra gelen ikiyi ise şu şekilde tersten örüyorum. Bunu yine tek kaldı bakın. Bunu yine bu şekilde düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğini takıyorum. Şimdi geliyorum ön tarafa. Ön tarafta da arkadaşlarım yine aynı şekilde düz ördüğümüzü, yani ipimiz arkadayken ördüğümüz düz oluyor arkadaşlar. Bu ise ters oluyor. Şu şekilde aldım. Bir tane tersim var burada. Şu şekilde örüyorum. Daha sonra bunu düz olarak örüyorum. Bunu da aynı şekilde düz olarak örüyorum. İki düz bir ters şeklinde, ama tersleri alırken bu şekilde almamız gerekiyor. Çünkü böyle bir kıvrımlı kıvrımlı bir çalışma olması için. Ve hemen yanındaki düz olan ilmeklerimi örüyorum. Ve ters olanı bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Düz olanı ördüm. Sonra ters olanı da aynı şekilde örerek örgümüze devam ediyoruz. Bunu arkadaşlarım dediğim gibi atkı yaparken de kullanabileceğiniz, ceket yaparken, yani böyle hırkalar yaparken de kullanabileceğiniz bir çalışma. Sadece lastik olarak e, düşünmeyin derim. Yeni başlayan arkadaşlarım için özellikle bakın şu şekilde ters ördüm, düz ördüm. Şimdi terslerime geldi sıra. Aynı şekilde içerisinden ilmeği çıkarttıktan sonra kendi tarafımızda olan ilmeğimizi alarak örüyoruz tersleri. Şimdi düze geldi bakın. Giriş yapıyorum. Arkadaki yerden giriş yapıyorum ve şu şekilde alıp içerisinden çıkartıyorum. Düzleri yine bu şekilde örüyoruz.
İnanın örgü örmek çok e, stres attırıyor arkadaşlarım. E, hiç bilmeyen arkadaşlarım ben yapamam edemem demesinler. Alsınlar bir yumak ip, bir de şiş ya da tığ ve hemen örgü örmeye başlayın arkadaşlar. İnanın çok zevkli. Ortaya bir ürün çıktığında daha mutlu edici. Özellikle ben öyle hissediyorum. Şu şekilde hemen örerek aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada ben gerçekten çok e, stres atıyorum örgü örerken, çünkü başka bir şey düşünmüyorum. Şöyle sıcak böyle soğuk kış günlerinde geçelim televizyonun karşısına ve alalım örgülerimizi, örelim arkadaşlar, bir şeyler üretmek için. Evet, bakın hemen aldık ve bu şekilde devam ediyor örgümüz. Üstüne farklı modeller yapabilirsiniz ya da hiç model yapmadan böyle dümdüz örüp gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakın bir o tarafa, burası arka tarafı arkadaşlarım. Burası da ön tarafı. Şöyle göstereyim sizlere. Bu modelde daha belirgin. İpiniz, tığınız, şişiniz hiç fark etmiyor. Ee, eliniz sıkı ise bir tık kalın şiş kullanın derim. Bakın burayı da kullanabilirsiniz. Burayı da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi özellikle atkılarda çok güzel durur arkadaşlarım. Çünkü çevrildiği zaman arkasında da farklı bir model çıkıyor. Evet, şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.